Merhaba beş dakikada tarif izleyicileri. Bugün sizlere çayın ve kahvenin yanına ya da her anınızda keyifle yiyebileceğiniz hem pratik hem de uzun süre taze kalacak harika bir tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Bu kurabiyeler dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık olacak. Eğer siz de kolayca yapılan tariflerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gelin birlikte yapalım. Yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağını alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt ve bir adet yumurtanın beyazını ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Yumurtanın sarısını ise üzeri için ayırıyoruz. Şimdi iki yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Sıra kuru malzemelerde. bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı mahlep ve üç su bardağı unu azar azar ilave ediyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Hamur hazır. Buzdolabında yaklaşık yarım saat dinlendiriyoruz. Şekil vermeye başlayabiliriz. İnce uzun halde şekil verdiğimiz hamuru iki ucunu da aynı yöne doğru yuvarlayıp alt kısmından birleştiriyoruz. İnce uzun halde şekil verdiğimiz hamuru ilk ucu ortasına kadar getirip diğer ucunu da öbür tarafa alıp uçlarını birleştiriyoruz. İnce uzun halde şekil verdiğimiz hamurun bir ucunu yukarı doğru, bir ucunu aşağı doğru yuvarlıyoruz. Şekil verdiğimiz kurabiyelerimizi yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Kurabiyelerin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Sonra susam ve çörek otu serpiştiriyoruz. Bu kurabiyelerimizin hem lezzetli hem de şık görünmesini sağlayacak. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri hafif kızarana kadar yaklaşık on beş yirmi dakika pişiriyoruz. Ve işte sonuç. Kıyır kıyır mis gibi tuzlu kurabiyelerimiz hazır. Dış yüzeyi hafifçe kızarmış, içi ise yumuşacık ve ağızda dağılan bir kıvamda. Bu kurabiyeler uzun süre bayatlamaz ve her zaman taze kalır. Akşam çayı veya kahve ile mükemmel bir eşlikçi olacak. Afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tarifler ve videolar için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, tatlı kalın.